Ekran ince ve büyük. Fırsat daha da büyük. Vestel büyük ekran LCD'ler şimdi 1599 liradan başlayan fiyatlarla. Hem de HSBC Advantage kredi kartına 24 aya varan taksitlerle.
Gençler haklı, Vestel farklı.
Şimdi Finansbank'ta 5 kat daha güçlüsünüz. Maaşınızın 5 katına kadar kefilsiz kredi kolay ihtiyaç yalnızca Finansbank'ta.
Ziya abi şu çaya bak, tam senin renginde.
Sen beni bırak da çayını karıştırmaya bak.
Osman dikkat et, kıracaksın o güzelim bardağın belini. Benim gibi bak yavaş yavaş karıştır.
Osman, şu armanın asaletine bak.
Kaptan dağıtma konuyu şimdi, dağıtma.
Zaten konumuz bu kaptan. Bu güzelim bardakları dağıtan Alpet. En güzeli benimkidir da.
Takımınızın çay bardakları ve tabakları Alpet istasyonlarında.
Şirketler için İştesel'den sonra şimdi de çalışanlar için İştesel.
Alo! Ajan ne haber? Bugün hattın ucunda sonuna kadar benlesin lütfen. Dinle dinle.
Parasız mı konuşuluyor telefonla?
İştesel hesabı.
Hafta içi konuştuğunuz kadar dakika, pazarları İştesel'den hediye.
Yok artık. Ajan ne diyeceğim ben şimdi bir nete gireyim. Bu Tiger Swing mi ne bir şey varmış ona bir bakayım ben ya.
İnternet kafe mi burası?
İştesel hesabı.
Cepten internet masrafınızın yarısı İştesel'den hediye.
Gloria Jeans'ten cappuccino müdürüm. Alır mısınız? Bir tane alana bir tane bedava. İştesel hesabı.
Gloria Jeans'ten bir kahve alınca ikincisi İştesel'den hediye.
Ben gidiyorum ya. Vallahi golf saçma ya. İndirimli biletim var Pegasus'tan. İştesel hesabı.
Pegasus Hava Yolları'nda %30, Biletix hafta sonu etkinliklerinde %25 indirim.
Bölüyor muyum ben? Patron, patron. Ne yapıyorsun? Patron 4 numara o ya. Kafa kırıyor.
İş kayıt yazın 22-22'ye gönderin, İşteselli olun.
Hey amigos, usa derbi. Hasta feliz tu cara y bolsa. Y no te pongas irritada. Yani diyor ki derbi kullan ey millet, yüzünde cebinde bayram etsin olma illet. Doğru valla. Şimdi bu söz Meksika'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Tunus'a, her milletin dilinde, hem de kendi dilinde.
Samurailer dünyanın 40 ülkesine ihraç ediliyor. Dünya kalitesi derbiden.
Amigos muchos benestrachos.
Polisan Elegans'la eviniz o kadar değişir ki alışmanız biraz zaman alabilir. Polisan, gülen boya, yüzünüzü güldüren boya.
Hayatımızın vazgeçilmezi su. Suyu ulaştırmak gerek. Evlere, fabrikalara, tarlalara. Suyu yönlendirmek gerek. Çatılardan ovalara. Suyun değerini bilmek, suyu özenle tüketmek gerek. Ülkemizin pırıl pırıl geleceği için. PilSA plastik boruları. 35 yıldır her suya hükmeden boru. Dünyada da.
Bonus ve Opet'ten yepyeni bir kampanya. Git konuş. Niye konuşmuyor bu? Kontörüm bitti. Verelim de konuşsun çocuk. Bonusla Opet istasyonlarında 75 YTL ve üzeri alışverişlerinize Turkcell'den 75 kontör ya da 20 dakika bedava. Üstelik bir değil iki defa. Gidin konuşun. Çıkarma çok güzel oldu.
310 yıl önce karar verip işimizi yapmaya başladık. Zaman içinde pek çok ülkede pek çok insanla el sıkıştık. Sahip olduklarını, sevdiklerini, geleceklerini güvence altına aldık. Onların zamanla değişen ihtiyaçlarına göre de kendimizi geliştirdik, hep daha güvenli yarınlar için çalıştık. Ve sadece en iyi olduğumuz işi yaptık. Sigortacılık. Yoksa bunca yıl nasıl ayakta dimdik dururduk? Bugün 310 yıllık tecrübemizle ve sahip olduğumuz 35 milyon müşterimize bakarak rahatlıkla söylüyoruz. Geleceklerine dokunduğumuz insanları çok iyi anladık, asla yarı yolda bırakmadık, bırakmayacağız. Aviva, geleceğe dokunun.
Tam zamanı. Şöyle kütür kütür bir karpuz için yazı beklemek zorundasınız. Ama %30 indirimle, bu hediyelerle bir mobilya sahibi olmanın şimdi kesinlikle tam zamanı. Alfemo, yanı başınızda.
O mevsimlerin doktoru. Doktor Pimapen, pencere uzmanı. Sadece Pimapen'de.
Alo.
Efendim, Türk Telekom'dan arıyoruz. Evden cebi arama fiyatında büyük indirim.
Oo, yakışır. Türk Telekom'a yakışır hanımefendi. Büyük kuruma büyük indirim yakışır. Elinize sağlık, hayırlı olsun.
Arayın, tıklayın, uğrayın. Türk Telekom.